Günün ikinci koşusu Veteriner Hekimler Birliği koşusuna katılacak olan A grubu Arap atları piste çıktılar. 1 numaralı Şubat Yemen Tunç'la, 2 numaralı Tansel Tınay Adışen'le, 3 numaralı Yıldız Ağa Ömer Kaya'yla, 4 numaralı Rükentay Erhan Yavuz'la ve 5 numaralı Ginza Selim Kaya'yla bu koşuya katılacaklar. Sayın yarışsever starttaki yerini almak üzere son at olarak kulvarına yöneldi ve 1 numaralı Şubat da starting box'taki yerini aldı. Atlar start hakemi emrini girdiler. Start verildi ve koşu başladı. 5 numaralı Ginza 2 boy, 2 numaralı Tansel de 1 boy kadar tereddütlü koşuya başladılar. Süratli stiliyle 1 numaralı Şubat öne düşüp koşuyu force etmeye başladı. İkinciliğe giren 4 numaralı Rükentay'ın yaklaşık 4 boy kadar önünde 1200 metre start yerini lider olarak geçiyor. Rükentay'ın da 4 boy kadar gerisinden şimdi üçüncülüğe 2 numaralı Tansel giriyor. Tansel'in 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Yıldız Ağa, hemen dışına da 5 numaralı Ginza geldiler. 1000 metre start yeri geçildi. Önde yaklaşık 5 boy farklı liderliği 1 numaralı Şubat koruyor. 4 numaralı Rükentay'ın çabaları var. Rükentay'ın sağ arasına 2 numaralı Tansel sokuluyor. Tansel'in de 3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Ginza, onun 4 boy gerisinde 3 numaralı Yıldız Ağa sırasıyla son 600'e doğru geliyoruz. Önde 4 boy farklı liderliği 1 numaralı Şubat yine koruyor. 4 numaralı Rükentay'ın yanından 2 numaralı Tansel'in ikinciliğe girme çabaları var. Bunların da 2 boy kadar gerilerinde 5 numaralı Ginza sırasıyla son viraj dönülmek üzere sayın yarışseverler. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla yaklaşık 4-5 boy farklı liderliği 1 numaralı Şubat koruyor. Geriden 2 numaralı Tansel'in, dış kulvardan da 5 numaralı Ginza'nın çabaları var. Son 200'e doğru geliyoruz. Yaklaşık 4-5 boy farklı liderliği Şubat koruyor. Dış kulvardan Ginza, bariyer dibinden de Tansel atağa kalkıyorlar ancak koşunun son 200'ünde 4 at boyu kadar Şubat lider olarak geçiyor. Orta kulvardan Ginza'nın çabaları var. Yine de 4 boy farklı liderliği Şubat koruyor. Dış kulvardan Ginza'nın önünde koşuyu starttan çıktığı gibi 1 numaralı Şubat kazandı. 5 numaralı Ginza ikinci, 2 numaralı Tansel üçüncü, 4 numaralı Rükentay da koşuyu dördüncü olarak tamamladılar. Evet sayın yarışseverler, koşuyu 1 numaralı Şubat kazandı.